Sevgili arkadaşım, kanalıma tekrar hoş geldin. Bu videoyu çekerken bayağı yorgun çekeceğim. O yüzden bazı yerlerde dilim sürçebilir. Şimdiden sizden af diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Zor bir süreçteyiz. Kontenjanlar çok kırpıldı. Özellikle eşit ağırlığın güzel üniversitelerin güzel bölümlerinden kontenjanlar gitti. Ee, çok fazla sorular var akılda. Bunu birazcık sindirmemiz lazım. Aklı selim bir şekilde tercih yapmamız lazım. Ve yukarılardaki kırpılmalar aşağıları çok fazla etkileyecek. Farklı bölümler de etkileyecek. Bunu göstereceğim. Çünkü hukuk yazan birisi psikoloji de yazıyor. Psikoloji yazan birisi hukuk da yazıyor. Hatta şimdi Ankara psikolojiye baktım az önce videoyu hazırlarken, yani düşünürken. Adam veterinerlik yazmış, bir de Ankara psikoloji yazmış üzerine misal. Herkes birbirinin kontenjanına saldırabiliyor. Girit, yani sadece hukukta şu kadar kontenjan azaldı, şuradan şu kadar şuraya çeker tarzında bir şey yok. Yukarıdaki küçük kırpılmalar aşağılarda çok daha büyük e, zararlara sebebiyet verecek. Geçen sene altmış beş binlerde kapatmıştı hukuk devlette. Yani bu sene kaç binde kapatacağı hiç belli değil. otuz beş binlere bile çekebilir yani Erzincan hukuk. Çünkü yukarıda çok büyük kontenjan kırpılmaları var. Örneğin Ankara Üniversitesi hukuk iki yüz kırk dokuzla başlamış, üç bin iki yüze kadar inmiş. Kaç kişiyken? beş yüz kişi alacakken. Yani birinci adam iki yüz kırk dokuz, beş yüzüncü adam üç bin iki yüz. E bu sene kaç kişi alacak? iki yüz kişi alacak. Şuraya kadar inecek. Yani Ankara hukuktan üç yüz kişi bir alta sekecek. Nereye gelir bu adamlar? Otomatikman İstanbul Üniversitesi'ne gelir. Şimdi bu ne kadarı iki yüz kırk dokuz ve çevresinde, ne kadarı üç bin iki yüz ve çevresinde öbeklenmiş, bunu hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Sadece üniversitenin kendisi biliyor. Yani şöyle, İstanbul, Ankara Üniversitesi hukukun geçen sene giren beş yüz öğrencisinin kaç tanesi ilk binde, kaç tanesi ilk iki binde, kaç tanesi ilk üç binde belli değil. Bu oranlamayı kendi kafanıza göre yapabilirsiniz veya hocalar yaparlar ama hiçbirisi kesin olarak doğruluk göstermeyecek. Şimdi diyelim ki bu sona kalan, kırpılan üç yüz kişi iki bin beş yüz ile üç bin iki yüz arasında olsun. Yani birer atlayarak gitse bile öyle yapıyor yani. iki bin beş yüz ile üç bin iki yüz arasında yedi yüz var. üç yüz kişi sığdıracağız o yedi yüz kişilik sıralamaya. Ve orada bir de o yedi yüz kişilik o aralıkta şey de olmayacak. Ee, başka bölümlere gitmemiş insanlar da olmayacak yani. Hepsi sanki Ankara hukuku yazmış gibi düşün. Değil. Yani demek ki bu bine de yakın çok adam var burada. O aralıkta. Demek ki bu Ankara hukuk üç bin iki yüzden bine çekebilir. Mantığı anladınız mı?
Şimdi gel. İstanbul Hukuk'a beş yüzden iki yüz elliye düşüyor. iki yüz kırk altıdan beş bin beş yüze gelecek. Yahu buradan zaten üç yüz kişi bin ile üç bin iki yüz arasındaki adamlar geldi buraya. Haydi bakalım bunu çekti mi sana iki binlere? Çekebilir mi? Çeker. Buradan hadi bunun bir kısmı buraya sekti. iki yüz elli adam buraya sekti. Marmara Üniversitesi'ne sekti. Çünkü yüz kişi de bunun yüz kişisi de bir altı, iki altı, üç altı sekti derken bu eksiler eksiler toplanıyor toplanıyor bin iki yüz kişi geliyor sana. Haydi bakalım şuradaki on bininci adam şuradan bak bin iki yüz buralara dağılıyor. otuz üç binlere kadar dağılıyor. Bak bu otuz üç bininle kapatan on binlere bile gelebilir yani. Hiç belli olmaz. yirmi dokuz Mayıs. Aslında burada çok güzel yorumladım he. Ben size söyleyeyim. Mantığı anladınız mı? Ve bunlar sadece hukuk seçerse yani. Bu sene hukuk böyle devam ederse gibi. Aynı şeyi bu böyle katlana katlana devam edecek. Bu en aşağıdakini şu altmış beş bini Erzincan Binali Yıldırım'ı ta şuradaki adam dolduracak. Şuradaki adam dolduracak. Yani Çukurova'dan seken adam dolduracak. otuz iki binden seken adam. Bir bakmışsın Binali Yıldırım otuz binle kapatmış. Olabilir. Yani otuz bininci olan adam ta oraları yazması gerekiyor yani. Tamam. Şimdi mesela işletmeye bakalım. İşletme ya da şöyle yapayım, buradan değil de bilim grubundan seçeyim. Aynı mantıkla ilerleyeceğiz. İktisat ve ticaret bilimleri. İşte burada. Sıralamaya göre sıralayalım. Küçükten büyüğe. Bu arada iki bin yirmi dört kılavuzunda belki de kapatılmış olan bölümler de var. iki bin yirmi dört kılavuzu burada. Buradan da bakıyorum arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi beşe geldik. Ee, Boğaziçi'den on beş kişi kırpmışlar ama önün, onun önünde bir kırpılma yok. Buradaki altı yüz dokuz şu on beş kişi birikiyor. Şurada biraz kontenjan artırımı var. Haydi bakalım bin beş yüzlerde biraz azalma var. Bak en tepelerde çok bir şey yok burada. Yıldız Teknik İşletme yedi bin dokuz yüz. bin yedi yüzden yedi bin dokuz yüze kadar öğrenci var. on kişi kırpılmış. Şu ODTÜ'den seken adam gelecek. Şuradan seken adam gelecek. Şunlar buralara gitmezler o adamlar. Devletçi olurlar daha çok. Şuradan seken adam buralara gelecek. Buralara gelecek belki. Bunları yukarı taşıyacak.
İniyorum aşağıya. Şuradaydı işletme. Bakıyorum eksi on yine Hacettepe işletme. bir iki bir iki bir iki bir iki gelecek. Yıldız Teknik'te şurada çok yüksek bir daralma var. sekiz bin ile yirmi dört bin arasında otuz kişi azaltacağız. Yani belki de on altı binlere doğru gelecek bu bölüm. on beş binlere doğru gelecek. Olabilir. Yani on beş bininci olduysan yirmi dört binlik bu yeri yazman lazım. Hatta kırk binlere kadar inmen lazım yani. Sana şuradan başka bir tane daha işletme gözüme çarparsa. Şu vakıfları bir kapatayım. Çok ihtiyacımız yok vakıfa burada. İstanbul Üniversitesi İngilizce işletmeyi de yazarım. on beş bininci olsam. Ben size söyleyeyim. Zaten on bir binle almaya başlamış. Bu yukarılardan da toplayacak, toplayacak, toplayacak. Tamam. Bu verilere bir yerlerden ulaşmaya çalışın. Bir yerlerden edinin bu verilere. Ona göre yorumlarınızı yapın. Zaten işletmeye bir yönelim var. Bakın şurada. yetmiş, altmış iki, kırk dört, kırk bin. Şimdi de olacak on beş bin, yirmi bin. Olur mu? Olur. Ona göre tercih yapın. Garanti tercih yapın. Mezuna bırakmayın açıkçası. Her sene daha da beter oluyor. Şimdi buradaki bu işletmeyi yüzde otuz işletmeyi doksandan altmışa düşürdü. Seneye de elliye düşürürse, kırka düşürürse ne malum. O zaman daha da sıkıntı. Tamam. İlk yüz bine kadar işletme ve türevlerinde kaç kontenjan kırpmışlar? beş yüz kontenjan hemen hemen. Kaç kontenjan varmış geçen sene bu bölümlerde? üç bin yüz. Yani altıda biri. Bu sene kaç? iki bin altı yüz seksen sekiz. Fark çok. iki bin altı yüzde neredeyse beş yüzü, pardon üç binde neredeyse beş yüze gitmiş. altıda biri gitmiş yani. Haydi bakalım, çok büyük sıkıntı. İşte burada başlıyor şov. Eyvahlar olsun, yüz beş binde, yani otuz yedi binden yüz beş bine düşmüş. elli kontenjan azaltmış arkadaşlar. dokuz Eylül İktisat. Bu çok yukarılara çeker. Ben size söyleyeyim. Ya da Marmara Üniversitesi İşletme iki yüz ondan yüz elliye düşmüş. Şuradaki adamlar buralara gelecek, buraya gelecek. Burayı dolduracak. Hemen hemen aynı olsa da bu otuz yedi bin ile yüz beş bin arasında belki de elli binlerde, altmış binlerde bir sürü adam var. Tamam. Gelelim kırk beş bin. Yani yüz bininci olanlar yandı gibi bir şey. yüz bin civarında olanlar. yüz binin bir tık altında olanlar. Yani yüz binin bir tık altında olanlar eyvahlar olsun.
Bakar mısın şuraya? altı yüz on beş tane. Gelelim şöyle hızlanayım birazcık. Bu iki yüz binlerdekiler Anadolu Üniversitesi, Hacı Bayram Veli, bunlar elli beş, eksi yetmişler, dokuz Eylül yine. Yani ne etti size bu dokuz Eylül yani? Baktığın zaman yarısını kırpmış İstanbul Üniversitesi Çalışma Ekonomisi'nin. Abo, Ankara Hacı Bayram Veli yüz kırk beşten elliye düşmüş. İşletme puanları çok yukarılara gider arkadaşlar. Hukuktan daha beter olacak buradaki yükselme. Ben size söyleyeyim. Millet hukuktan biraz çekiniyordu. Birazcık tercih etmemeye başlamıştı. İşletme zaten talep görmeye başlamıştı. Bak üç yüz on dokuz binden iki yüz doksan bir bine, iki yüz elli beş bine, iki yüz on üç bine, yüz bine. Çeker mi o kadar? Sonuçlar açıklandığında göreceğiz. yüz bininci olan adam bunu yazması lazım. Çünkü önünde zaten bir sürü kontenjan gitti buralardan. Şuradan yüz otuz beş tane kontenjan gitti. Buralardan da gitti. Bakın durum ne kadar sıkıntılı. Zaten gel aşağıya, adam buralarda üç yüz binler, yani bunları kademeli kademeli yukarıya çekecek. Aslında iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum yani. Sizin için kötü. Üniversiteler için iyi yani. Gelelim neye bakalım şimdi? Eğitim ve pedagoji bilimlerine bakalım. Sınıf öğretmenliği yazanlar, sınıf öğretmenliği yazanlar, P D R yazanlar. Kafadan başlamış. Boğaziçi'nden zaten kırpmış. Yarısı gitmiş. beş bin sekiz yüz değil de belki de binle kapatır, iki binle kapatır yani hiç belli olmaz. Ama zaten ondan sonra birdenbire kopuyor. Yani onlar buralara gelecek. Bunu çok etkilemez. Şurada arttırmış Gazi'de on tane. beş, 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 on, on, on. Ama zaten genel kontenjan düşük. Eksi beş yüz yetmiş beş. Bakalım şöyle. altı bin yüz. Sınıf öğretmenliğinde P D R'de işletmedeki kadar yukarıya çekiş olmaz. Ama bunda da yüzde yirmilik bir kırpma var. Yani burada yüzde yirmi, burada yüzde yirmi beş bir kırpmış yani. Burada yine yüzde yirmi, yine yüzde yirmi beş mesela. Birisi almış hesap makinesini eline. P D R'lerden yüzde yirmi beş kırpalım. elli kontenjan olarak tık kırptık. Sınıf öğretmeninden yüzde yirmi kırpalım. Tamam kırpalım hocam, kırptık. Böyle bir şeyler olmuş yani.
Psikoloji hangisindeymiş ona bir bakayım. Psiko, sosyal ve kültürelde. Burada sosyoloji de vardır. Felsefe, sosyoloji, psikoloji. Evet, daha en başta başlamış. Hacettepe'de, Ankara'da. İyi üniversitelerin iyi bölümlerinden çok kontenjan kırpılmış. Yani İzmir'den gene çok kontenjan kırpılmış. Gözüm kapalı bakayım. Uludağ Üniversitesi'nden kırk, otuz beş, yani şu aralıkta çok fazla. iki yüz seksen beş tane bölüm gitmiş yani psikoloji felsefeden. Kaç taneden yani kontenjan gitmiş? bin iki yüzden yaklaşık üç yüz tane gitmiş. bin iki yüzden dokuz yüz, yani şu altmış sekiz binler çok daha yukarı çekecek. Durum sıkıntılı. Bunlar buraya sekecek. Bunlar aşağı sekecek derken aşağı doğru inecek. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Saat de biraz geç oldu. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah herkes hak ettiği yerlere yerleşir. Kendinize iyi bakın. Ee, yorum yapın. Yorumları okumaya çalışıyorum. Orada da bakalım çok like alırsa bazı yorumlar bölüm bazlı, üniversite bazlı da bazılarını inceleyebiliriz.